Şansım yok ki, fırsatlar bana denk gelmiyor ki, torpilim yok ki, dayım yok ki, yok ki, yok ki, yok ki. Bu cümleler size bir yerden tanıdık geliyor mu? Bence hepimize tanıdık geliyor. Bu cümlelerle kendine ket vurmuş olan bir neslin içindeyiz diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ama sanırım bu cümleleri kuranlar için çok kötü bir haberim var. O da hiç kimse sizin yerinize çaba sarf etmeyecek sevgili dostlar. Bu videoda neden umutsuzluk bir bahaneye dönüşüyor? Neden çalışkanlık, işini çok çok iyi yapmak tek başına yeterli gelmiyor? Ve neden okuldaki yetiştirilme tarzımız, okuldaki eğitim bizi iş hayatına hazırlamıyor ve asıl öğrenme aslında kariyer yolculuğumuzun başladığı anda başlıyor. İşte bunları konuşacağız. Japonya'nın savaş sonrasındaki küllerinden doğma halinden tutun da iş dünyasında gerçekten fark yaratan becerilerin hangisi olduğunu bu videoda sizlere anlatacağım. Bu video size yeni bir perspektif kazandırabilir. Şimdi şansım yok, torpilim yok, bir yerlerde işte bir kapım yok, o yok, bu yok, şu yok. Şimdi ben bu sözleri duyunca, bu cümleleri okuyunca, bir yerlerde denk gelince açıkçası üzülüyorum. Ve buna da denk geliyorum. Çünkü ben bu kariyer işini yapıyorum. Bu işin içinde olan bir insanım. İnsanlar videolarımı izliyorlar, yorum yapıyorlar. İnsanlar sosyal medyadaki paylaşımlarımı kendilerine yakın buluyorlar, yorum yapıyorlar vesaire vesaire. Geçenlerde YouTube'da pandemiden sonra iyice, iyice umutsuzluğa kapıldım. Sadece TV izliyorum ve uyuyorum. Hiçbir ümidim yok diye yazmış. Mesela bu cümle, bu yorum bana çok dokundu. Beni çok rahatsız etti. Tamam, bazı şeyler böyle aşırı parlak görünmeyebilir ama başta da söyledim. Eğer siz silkinip kendinize gelmezseniz, eğer siz kendi adınıza kendiniz için bir şeyler yapmazsanız başka kimse yapmayacak, yapmıyor. Bu bir motivasyon videosu değil. Bu yine Banu Çakar tadında gerçekleri burada bu video aracılığıyla sizlerin bir kez daha önüne getirmek ya da düşündürtebilmek. Dediğim gibi ben bu cümleleri, bu yorumları okuyunca üzülüyorum sevgili dostlar ki umutsuzluk o kadar melen bir şey ki umutsuzluk insanı böyle ılık ılık zehirleyen bir zehir gibi. Yani bütün bünyeye sirayet etmesi tahmininizden bile kısa sürüyor. Bu nedenle umutsuzluk deryasına doğru hani böyle kapıldığınız anda kendinize gelmeniz, kendinizi silkelemeniz başka kimse değil. Belki böyle bir şeyler izlersiniz, dinlersiniz, okursunuz, size ayrıca faydalı olur. Silkinip kendinize gelmeniz lazım. Şimdi buradaki tabloyu net görmek lazım. Onun için bu videoyu çekiyorum. Kimse bizim yerimize emek veremez. Bir kere bunu bir anlayalım. Bunu böyle bir altını çiziyorum. Kimse bizim yerimize, kariyerimizde bizim gibi olamaz. Bizim gibi o çabayı, o gayreti gösteremez. Kimsenin sorumluluğunda da değil.
Bundan altını çiziyorum. Kimsenin sorumluluğunda değil. Şirket yapmadı, işte şartlar olmadı, o olmadı, bu olmadı. Çok güzel bir laf var. Lütfen tabirimi mazur görün, biraz amiyane olacak. Çobanın gönlü olduğunda tekeden süt bile çıkarırmış der atalarımız. Teke biliyorsunuz erkek. Yani çobanın gönlü olduğunda tekeden süt bile çıkarır. Yani bu cümle sizin böyle aklınızda, kalbinizde bir köşede kalsın. Çalışmak yoksa, gayret yoksa hiçbir şey yok. Tarihten bir örnek vereyim. Japonya'dan bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi Japonya bildiğiniz üzere iki tane büyük atom saldırısı gördü. Çok fazla nüfusu, elverişsiz toprakları, deprem ülkesi olması, anlaşılması ve irtibat kurulması çok zor bir dili, hiçbir doğal kaynağı olmaması ve ekilebilir tarım arazisi olmaması nedeniyle baktığımız zaman çok ama çok dezavantajlı bir ülke. Fakat bu ülke şu anda dünyanın dördüncü, bakın şu anda güncel rakamlarda 2025 yılı itibariyle dünyanın dördüncü büyük ekonomisi ve satın alma gücü bakımından üçüncü büyük ülkesi. Yani o kadar güçlüler. Bakın az önce ne dedim? Dezavantajları tek tek saydım. Onlar otursalar da ağlasalar da ah efendim vay efendim hiçbir şeyimiz yok, o yok bu yok şu yok deseler de sanırım şu anda dünyanın dördüncü ekonomisi olamazlardı. Buradan nereye geliyorum? Neden dünyanın dördüncü ekonomisi oldular? Nasıl bir varoluş savaşı gerçekleştirdiler? Bununla ilgili güzel bir yazı var. Bir makale Profesör Doktor Stefano Danna'nın. Bana da zaten o ilham olmuştu. Profesör Danna bu konuda bir örnek veriyor Japonya ve Japonların kalkınmaları konusunda. Aşağıda yorumlar, açıklamalar kısmında linki bırakacağım. Çünkü bu ülkenin bir etik DNA'sı olduğunu söylüyor. Bir ülkenin felsefesi, yani değerleri, etik değerleri onun ekonomisini doğrudan bir şekilde etkiler. Profesör böyle söylüyor ve Japonya örneğinde bu noktadan veriyor. Yani Japonların toplum için çalışma, birlik için, kendileri için, yani bireysellikten ziyade birlik, bütün toplum için çalışma, üretme ve yüksek verimlilik kültürleri onların ekonomisini bu şekilde inşa etmelerini sağladı. Yani anlayamayacağımız, insanın hani başına gelmeden anlaşılamaz diyorlar ya, anlayamayacağımız şekilde büyük iki travma, yani atom bombası faciasını yaşadıktan sonra işte silahlanıp onlar da saldırıya geçebilirlerdi ve bütün bir ömürlerini savaşarak geçirebilirlerdi. Ama bunu uygulamadılar ve savaşa savaşla karşılık vermediler. Çünkü böyle başarılı olamayacaklarını biliyorlardı ve savaş sonrasında da dikkat ederseniz Japonya aslında bir pasifist politika izliyor.
Böyle bir dış politika takip ediyor ve etti ve etmeye de devam ediyor. Onların savaşları, onların meşgaleleri, onların uğraşları, odakları eğitimde, teknolojide, sanayide, verimlilikte, üretimde gibi gibi değerler sistemi, düşünce kaliteleri ve fikirleri bir ülkenin ekonomisini doğrudan etkileyen faktörler. Hayatta ve kariyerimizde de bence her zaman düşünmemiz gereken şey şu. Ben bir önceki günden nasıl daha iyi olabilirim? Ben bir önceki günden nasıl daha fazla gelişebilirim? Ben bu kanalda sayısız video çektim ve aslında bu felsefeyi hep size aktardım. Belki denk gelenleriniz, yeni gelenleriniz olacaktır, olmuştur. Hoş geldiniz demek istiyorum. İnternete ya da arama motoruna Banu Çakar yazdığınızda ve bütün bir gün, yani bir 24 saatinizi benim içeriklerimle geçirdiğinizde benim mentalitemi, benim size aktarmak istediğim vizyonu, felsefeyi anlayabileceksinizdir. Çünkü bize düşen bu. Bize düşen gayret etmek, bize düşen var gücümüzle çalışmak, bize düşen ümitsizlik ve umutsuzluk değil, geleceksizlik değil, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışabilmek. Tamam, her sistemin problemi olabilir, işte şartların sıkıntısı olabilir, dezavantajlı durumlar olabilir, bunların hepsini anlıyorum. Amacım pembe pancurlardan bahsetmek değil. Fakat dediğim gibi bunu siz kendi kariyeriniz için, kendi hayatınız için kendiniz sarf etmedikçe bu emeği sizin yerinize çıkıp da hiç kimse sarf etmiyor. Ben otursaydım, ağlasaydım dezavantajlı durumlar benim yok mu sanıyorsunuz? Elbette var. Sadece burada paylaşmıyorum. Yani ben bunlara 40 küsür yaşındayım. Ben bunlarla uğraşmasaydım bu noktaya gelemezdim. Yani bu var gücümle çalışmasaydım. Tutup da kimse bana aman Banucuğum lütfen sen zahmet etme, biz senin yerine, senin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz ama biz senin yerine emek verelim de senin kariyerini de şu noktaya getirelim demeyeceğine göre kimse, yani demek ki bu görev size düşüyor. Hayatına atıldığınızda fark ediyorsunuz ki asıl önemli şeyleri iş hayatında öğrenmeye başlıyorsunuz. Evet, biz okulda bir takım şeyler öğreniyoruz. İntegraldi, bilmem neydi, işte makroekonomiydi, mikroekonomiydi falandı filandı, işte teorilerdi. Ama iş hayatında da normal hayatta da aslında bizi başarıya götüren faktörler okulda bize öğretilmiyor. Asıl önemli şeyler biz iş hayatına, iş dünyasına adım attığımız, hani welcome to the real world şeklinde, hoş geldiniz gerçek dünyaya şeklinde orada öğreniyoruz. Mesela liderlik, iş dünyası tabii ki, duygusal zeka, iletişim kabiliyeti, sorun çözme, para algısı, kazanan bir mentalite, zihniyet yapısı, bunların hiçbiri bize üniversitelerde öğretilmedi. Sanırım öğretilmiyor da. Bilmiyorum, yanılıyorsam da mutlu olurum yanıldığım için. Aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İş görüşmelerinde bakıyorsunuz bazı adaylar daha hızlı ilerliyor. İş hayatında bakıyorsunuz bazı insanlar daha başarılı oluyor. İşte ne bileyim bazı insanlar kişisel markalarını daha kolay oluşturuyorlar. Ve tercih edilir oluyorlar. Onlara geliniyor, onların kapısı çalınıyor falan.
Acaba neden? Bunu hiç düşündünüz mü? Birazdan değineceğim bazı hususlar var. Lütfen beni çok dikkatli dinlemeye devam edin. Çünkü ben okuldan mezun olduğum zaman 2001'de ekonomik kriz vardı Türkiye'de ve zaten bununla da ilgili bir video çekmiştim. Ben 2 yıl iş aramıştım mesela. Şimdi kaç yıl geçti? Yani 20 küsur yıl geçti iş hayatıma ilk adım attığım günden bu yana. Ben şimdi bakıyorum da hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani ben üniversiteden mezun olduğumda hani o diploma falan fasare, ben bu arada maliye mezunuyum. Uludağ Üniversitesi Maliye. Sonra da çalışırken Bahçeşehir Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansı yaptım. Derslerden bahsetmiyorum. İşe dair, hayata dair, nasıl tutunabileceğime dair, yöneticilerimle nasıl geçineceğime dair, kendime bir şirkette nasıl yer bulabileceğime dair, kendimi nasıl tutundurabileceğime dair vesaire vesaire daha pek çok şey. Ama ben bunları işte bütün bu süreçte hep tırmalaya tırmalaya kendim azimle ve gayretimle öğrendim. Şimdi size bazılarından bahsetmek istiyorum. Mesela okullarda şunlar öğretilmiyor demiştim, iletişimi saymıştım. Mesela insan ilişkileri, empati, yani o insanın ne hissedebileceğini, ne düşünebileceğini öngörebilmek, hani saygı gösterebilmek, zor insanlarla başa çıkmak. Bunları yönetemeyen birinin iş hayatında, kariyerinde ya da bir şirkette var olabilmesi çok zor. Diğeri iş görüşmelerinde, maaş pazarlığında, müşteri ilişkilerinde, terfi süreçlerinin tamamında çok ama çok etkili. Yani konuşabilme, anlatabilme, kendinizi, durumunuzu, yaptıklarınızı, ettiklerinizi, kabiliyetlerinizi, aynı zamanda yaptığınızı anlatabilme, ifade edebilme. Belki de iyi bir hitabet yeteneği. Bunlar size yeni fırsatlar yaratır. İnsanlar da kendilerini layıkıyla ifade edemedikleri için sevgili dostlar, bunu böyle mütevazilik etiketiyle yapıştırıp böyle aman işimle anlaşılayım ben. Çünkü anlatamadığı için kendini yeteri kadar ve bilmediği için nasıl anlatacağını hem anlatanları zannediyor ki kibirli hem de diyor ki ben mütevaziyim, anlatmıyorum. Halbuki bilmiyor nasıl anlatacağını mesela. Okullarda integral öğretiliyor dedim ya, hani makro mikro iktisat bilmem ne de hani para nasıl yönetilir kimse öğretmiyor. Bütçe nasıl yönetilir kimse öğretmiyor. Para kazanma algısı, kazanan bir zihniyet, Fakir Baba, Zengin Baba kitabında olduğu gibi ya da daha pek çok kitapta olduğu gibi, Milyoner Aklı Sırlarında olduğu gibi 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 daha pek çok kitap var bununla ilgili. Şu anda free format aklıma bunlar geldi. Yani yatırım zihniyetinin ne olması gerektiğini kimse anlatmıyor okullarda. Halbuki bunları iyi bir bütçe yönetimi yapmak, kendisi için iyi bir yatırım zihniyetinde olmak kişiye kazandırıyor.
Çalışkan olmak tamam çok güzel bir meziyet ama işinizi çok iyi yapmak da yetmiyor. Bunun dışında bir de dedim ya size hiçbir şey bilmiyormuşum. Ben hakikaten oyunun kurallarını bilmek ve oyunun kurallarını oynayabilmek ya da oyunun kurallarını oynamak istemiyorsak oyunun kurallarını bozup o oyunun kurallarını kendinizin yazabileceği kabiliyette olabilmek gerekiyor. Benim bir mottom var. Hani eskilerde hani duymuşsunuzdur belki. Work hard, play hard deniyor. Ama ben şimdi böyle demiyorum. Work hard, play hard yerine work smart, play smart diyorum. Tüm bunları okulda öğrenmiyoruz, okullarda öğrenmiyoruz ne yazık ki. Kendi çabamızla öğreniyoruz. Hayatımızı da kariyerimizi de bu şekilde şekillendirebiliyoruz. Bunun farkına varanlar bir şekilde eyleme geçiyorlar sevgili dostlar. Ama farkına varamayanlar maalesef o eksik parçayla ömürleri boyunca mücadele etmek zorunda kalıyorlar ve çok da yoruluyorlar açıkçası. Sadece kendinize teknik bilgiyle değil, dediğim gibi burada sayısız video var. Onlara vaktiniz oldukça bakabilirsiniz. Belki de takipçisinizdir. LinkedIn'deki içeriklerimi takip edebilirsiniz. Orada da bahsediyorum. Artı Level Up katıl butonuna aşağıdan tıklayarak kanala ücretli abone olabilirsiniz. Level Up grubunda da kariyerinde sıradanın ötesine geçmek isteyenler için ürettiğim özel içeriklerim yer alıyor. İş hayatında sizi öne geçirebilecek becerilerle de kendinizi donatmanız şart. Kişisel kariyer markanızı da asla ihmal etmemeniz gerekiyor. Üşenmeyin, es geçmeyin, ertelemeyin. Hakikaten kaybedecek vakit yok. Çünkü kariyerimizin yönü diplomalarımızdan çok gerçek hayat becerileriyle şekilleniyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.